Bir arkadaşım vardı ve gerçekten hiçbir şekilde onunla e, zaman geçirmemi istemiyordu ve bu benim için e, onu sinir etmek için çok iyi bir fırsattı. Bir. İlk kez burada açıklıyorum ve bunu gerçekten hiç kimse bilmiyor. E, ikinci büyük, en büyük sebebim kesinlikle oyuncu olmalarıdır. Ve e, buraya e, yani Ütopya'ya girmeden önce buraya diyorum, gerçekten hala kendimi orada görüyorum. Ee, sabaha kadar telefonla konuştuğum arkadaşım sürekli Buket'cim şu, keşke gitmesen, işte senin düşündüğün gibi senin dünyan gibi değil. Biliyorum işte mesleğinle alakalı gideceksin ama gerçekten işte insanlar senin iyi niyetini gerçekten orada göremeyecek çünkü orası bir yarışma. Seni yanlış anlayacak insan çok. E, bunu bildiğim için söylüyorum, lütfen çok az kal ve dön. E, hatta işte bir hafta kal ve...
Her şey inat uğruna mı başladı bu?
Aslında tabii ki inat uğruna değil. Sonuçta oraya gitme sebebim benim işimle alakalıydı ve benim kendi e, kendi kendime bir şeyler yapmamla alakalıydı.
Yapabildin mi peki?
E, şöyle bir şey var. Suzan Aksoy'un gelmesiyle yaptığım